Merhaba çocuklar. Öykülerle Büyüyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizi özel bir şortun peşinden çok ama çok gizemli bir yere götüreceğiz. Hazırsanız maceraya başlayalım. Tavşanlı şortun sırrı. Öykü, tavşan desenli şortunu çok seviyordu. O şortu giydiği zaman kendini süper kahraman gibi hissediyordu. Ama bir gün en yakın arkadaşı Umeyr ona şöyle dedi. Neden bu şortu hep giyiyorsun? Başka bir şeyin yok mu? Öykü gülümsedi. Çünkü bu şortun bir sırrı var. Sana gösterebilirim ama kimseye söylemeyeceksin. Umeyr hemen meraklandı. Gözleri büyüdü. Söz veriyorum. İkili hemen bahçeye çıktılar. Öykü, eski bir fıskiyenin yanına gidip yere çömeldi. Bir taşı kaldırdı ve taşın altından küçük bir kapak ortaya çıktı. İşte burası, dedi Öykü. Kapak hafifçe ışıldıyordu. İkisi de biraz korkmuş ama daha çok heyecanlanmıştı. Kapaktan içeri girdiklerinde dar, kısa bir tünelle karşılaştılar. Emekleyerek ilerlediler. Sonunda karanlık tünelin ucunda ışıklı bir açıklık belirdi. Ve işte oradaydılar. Karşılarında renkli mantar evlerin, uçuşan kelebeklerin ve konuşan tavşanların olduğu büyülü bir dünya vardı. Tavşanlar hemen onları karşıladı. Öykü'nün şortundaki tavşan deseni parlamaya başladı. Sen seçilmiş kişisin, dedi yaşlı bir tavşan. Öykü ve Umeyr, tavşanlarla birlikte zıplama yarışına katıldılar, havuç pastası yediler ve gün boyunca oyunlar oynadılar. Sonunda Tavşan Kral onlara altın havuçlar hediye etti. Cesaretiniz ve dostluğunuz için, dedi kral. Akşam olup da dönüş vakti geldiğinde Öykü ve Umeyr bahçeye geri döndüler. Kapak sessizce kapandı, sanki orada hiç yokmuş gibi. Umeyr gözlerini kocaman açtı. Bu en güzel sırrın. Öykü gülümsedi. Ve artık sen de ortağısın. Ve böylece Öykü ve Umeyr, tavşanlı şortun sırrını birlikte keşfettiler. Siz de arkadaşlarınızla sırlarınızı paylaşır mıydınız? Yeni maceralarda görüşmek üzere. Öykülerle Büyüyorum kanalında kalın. Çünkü her hikaye biraz sihir taşır. Hoşça kalın çocuklar.